Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber garip şeyler deniyoruz. Garip atıştırmalıklar. Bu. Bunu tabii ki de böyle denemeyeceğim. Çünkü bu normal bir jelibon yani. Farkı ne bunun? Ben bunu buzluğa atacağım. Bir de bu yurt dışı galiba. Çünkü İngilizce yazıyor hepsi. Ve barkodu da yok. Çok ilginç. Ya dur şöyle marka göstermeyeyim ama barkodu da yok. Şurada olması lazım. O da barkod değil. Garip. Garip. Şimdi ben bunu buzluğa atacağım. O sırada başka atıştırmalıklar denemeye çalışacağız. Tamam, şimdi iki üç tane atıştırmalık alacağım. Tamam, böyle. Ben bunu sabah açacağım ve yiyeceğim. Tadını değerlendireceğim. Şimdi gidip atıştırmalıklarımızı alalım. İsmi de böyle bu arada, reklam değildir. Şuradan da açılıyor işte. Arkadaşlar hazırlıklarımızı yaptık. Deniz gelebilirsin. Hazırlıklarımızı yaptık. Testleri Deniz'le beraber yapacağız. Bir saniye. Alayım ben şunu. Ee, sen daha çıkma.
Üstüm.
Çıkma.
Üstüm.
Çık şimdi.
Üstüm.
Tamam. Ne yaptığımı da bilmiyorum. <laughs> Tamam. Şimdi deniyoruz.
Neyi deneyeceğiz?
İsimlerini söyleyeyim.
Olips.
Bilmeyen yok zaten. Yine tadına bakacağım. Çünkü küçük değişiklik fark ettim. Böyle bir şey. Bunu deneyeniniz var mı bilmiyorum ama güzelmiş. <laughs> Bu çok güzel olduğuna inanıyorum. Babam getirmiş. Bununla başlıyoruz.
Yarısını da bana veriyor.
Hı.
Ben beğendim.
On üzeri kaç diyorsun?
Yani sekiz.
Bence hiç fena değil. Hatta çay kahvenin arasında çok güzel gider.
sekiz ama biraz kuru.
Evet. İçinde bir tık daha şey olabilirmiş. Kremamsı bir şey. Ama çok güzel. Çok güzel. Gerçekten yapanın eline sağlık. dokuz diyorum ben de.
Olips deniyoruz.
Dur bir bismillah ye şunu. O buzlu şeyi yarın deneyeceğiz. Şimdi o yüzden finalde bunu deneyeceğiz. Bakar mısınız şuna? Küçük karpuzlar var. Bir de böyle badem var.
Bir tane deniyorum.
Kardeş payı yapıp ortadan bölüşeceğiz tabii ki. Sen de konuş herhalde.
Arkadaşlar, biz şimdi bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bilenler yorum yazsın. Kesinlikle yorum yaz yazmıyorsunuz. Yani ne diyeyim başka? Bu bu arada karpuzlu diye biliyorum ben. Watermelon karpuz.
Arkadaşlar kardeş payı yapınca böyle oldu. Şimdi iki tanesini alıyorsun ya bu hariç.
Ben istemiyorum.
Denemek zorundasın Deniz Hanım. Bunu da alacaksın. O da onun parçası çünkü. Değerlendireceğiz. Bir saniye. Yemeyeceğim. Çok raber ya.
Yemeyeceğim. Al ye.
Kaç veriyorsun?
Yine de o. Çünkü çok güzel önceden tadını tat.
Neden şu an istemiyorsun? Yani dezavantajları yok mu sence?
Ya var. Var. Ferahlatıyor. Sonra şekersiz. Yani aralarda gider. Çay yanında gitmez tabii ki ama.
Çay yanında gider diyen de olmaz zaten. Bence gayet güzel. Yani performans ürünü desek pek öyle benzemiyor. Tamamen iyi amaçlı üretilmiş bir ürün. Bence. Bence gayet iyi. Yani, yani böyle enerjin düşer, ağzına bir şey atmak istersin. Hem böyle asitli olsun, hem sulu olsun, hem portakallı olsun falan diyorsanız Olips.
Hem ferahlatsın.
Olips'in, Olips'in bütün şeylere gider ama ben, ben açıkçası kime göre neye göre sevmiyorum şeye böğürtlenlisini, Olips'in. Böğürtlenli miydi o? Karadutlu muydu neydi? Sevemiyorum. Kime göre neye göre yani sevemiyorum. Tadı garip geliyor. Geldik şimdi herkesin beklediği bu kısma. Biz yine kardeş payı yapacağız çünkü saydım ben. Ne şekilde saydığımı sormayın. Beş tane var.
Ben açayım.
Affedersiniz. Dur sen konuş.
Arkadaşlar biz onun nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Tadını falan bilmiyoruz. Bilenler yorumlara yazsın, biliyorsunuz ki hiç yorum yazmıyorsunuz.
Açtım.
Biz buna üzülüyoruz.
Yani öyle de denmez. Hiç öyle yapmıyorlar değil. Ama yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Denizciğim içinden tozu var. Onu bandırıp yiyeceksin. Ben sabah bir tane daha yedim.
Bunlar yasaklandı mı?
Bundan değil. Hı hı.
Yasaklandı.
Yo, yasaklanmadı bunlardan. Yok. Öyle bir şey yok. Ben direkt bunları tabağa döküyorum arkadaşlar. Şöyle sosuyla beraber şu görünsün yani görüntü. Nasıl göstereceğimi de bilmiyorum.
Bunu bilenler yorumlara yazsın.
Sosunun tabii çok ekşi bakayım.
Ben tadıyorum.
Böyleler görünüyor mu bilmiyorum. Ne, ne yapıyorum ben? Deniz seni çekiyorum. Hı, arkadaşlar böyle çekelim. Yani bence tamamen fena değil işte.
Yiyorum ben. Arkadaşlar bu arada bunlar karp.
Yani çok kötü değil ama çok güzel de değil.
Arkadaşlar ben yiyorum. Bunlar herhalde karpuzlu.
İçinde daha var mı? Oo, yok. Yok. O falan dedim de yokmuş.
Tozu ekşi. Ekşi güzel. Ama ekşiliği güzel.
Ya ben çok küçük kaldım. Ay çok büyük kaldım. Şimdi çok küçük. Şimdi çok küçük mü oldum? Şunu alalım da.
Şimdi ben uzadım.
Ya böyle işte. Karpuzu andırıyorlar tamamen. Tatlı da.
Güzel. Tozların ekşiliği var ama çok
Hmm, çok yapışkan. Hmm. İçe falan çok yapışıyor. Ve çok şekerli.
ama çıkabiliyor.
Hmm, çıkıyor. Kesinlikle çok şekerli. Bir tık ekşi ama o ekşi şekerle karıştırılmış. Anlarsınız ya. Hiç benlik değil. Aslı karpuz gibi.
Çok kötü.
Çok ya çok kötü değil.
Koladan bir farkı yok yani, öyle söyleyeyim.
Ama çok iyi ama mükemmel de değil. Yani içi de böyle. Fena değil. Yani karpuzu sevenler için birebir kesinlikle. Bence fena değil.
Sen de mi?
Ha, fena değil. Çok iyi değil. Çok kötü değil. Ama ortaya kötü değil.
Esneyişi de böyle. Buyurun Deniz Hanım.
Ben istemiyorum daha fazla.
İstiyoruz. Kardeş payı yapacağız dedik. Böyle videonun başına buyurun efendim.
Tamam, demek ki sen şöyle yapıyorsun. Bunu ham açıyorsun boğazı. Ham.
Kardeşimden yemek yemeyi öğreniyorum. Fena değil. Karpuz sevenler için birebir.
Evet ama
Görüşürüz. Arkadaşlar bir videoda short'a yükleyeceğim. O balıkları dondurmak için. Çünkü bekletmek istemiyorum çok fazla. Görüşürüz arkadaşlar. Deniz.
bay bay.
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı.